Merhaba arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? Ben iyiyim, siz nasılsınız? Arkadaşlar ben size bir olay anlatacağım. Arkadaşlar biz bugün okula gidiyorduk. Okulda bir şey çıkmıştı. Arkadaşlar benim bir arkadaşım vardı. Bu arkadaşım mesela nasıl desem bana çok korkunç şeyler yapıyordu. Arkadaşlar bir, bugün o gün şimdi bugün arkadaşlar gittik. Duvarda böyle duvarda iki kişi bir yan yana, birisi böyle duvara kafanızı yaslayın. Ama kulaklığınız du- duvara vursun şey yapacak. Nasıl desem ha arkadaşlar gidecek. Ee, unuttum ya ha ee, birisi diyecek e, eğer bizi duysan kulağımıza şey fısılda ve biz yapmıştık e, sınıfta hoca o zaman dersi bizi serbest bıraktı ve biz yaptık. Biz o duvarın borusuna bir tane birisi bir tıkladı. Vallahi arkadaşlar ben çok korkmuştum. Arkadaşlar bir de benim bir tane e, sınıfta bir kız var. Kız lavaboya gitmiş, lavaboya bakmış, birden kapı açılıyor. Korkmuş tabii. E, korkudan çıkmış. Arkadaşlar bazıları benim arkadaşlarım mı yalan atıyor bilmiyorum. Arkadaşlar bu ay on dört Mayıs seçim günüdür ya. Erdoğan kazandı ya arkadaşlar. Sakın camlara, çocuklar sakın camlara bakmayın arkadaşlar. Eğer bakarsanız biz bakmıştık. on dört Mayıs mıydı? yirmi sekiz Mayıs sanırım, evet. yirmi dört, yirmi sekiz Mayıs, evet. yirmi sekiz Mayıs arkadaşlar, yirmi sekiz Mayıs'ta şey olmuştu. Nasıl desem? Ha, yirmi sekiz Mayıs şey günüydü. Seçimin son günüydü. Arkadaşlar bizim evlerin oralarında fişek patlatıyorlardı. Neler patlatıyordu. Biz de Kılıçdaroğullarını falan tutuyorduk ya arkadaşlar. Bilmiyorum. Nefret ediyorum. Neyse arkadaşlar. Ama arkadaşlar lütfen kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Arkadaşlar ben bu e, yorum, paranormal olaylarımı anlatacağım. Eğer bir gün e, uzun bir şey e, yaparsam, e, nasıl desem, bir şey hatırlarsam size söz anlatacağım. Bak söz içiyorum. Arkadaşlar lütfen kanalıma like atmayı, bir de abone olmayı unutmayın arkadaşlar lütfen. Bakın yirmi dört aboneyiz. Aile yükselelim, aile, aile oluşturalım. yirmi dört abone aile oluşturalım. yüz abone ulaşalım yeter. Vallahi bak, vallahi içiyorum. yüz abone ulaşınca arkadaşlar yüzümü göstereceğim. Her göster göstereceğim arkadaşlar, ciddiyim. Bak vallahi de içmişim. Göstereceğim. Ben sizin için göstereceğim. De. Arkadaşlar bir gün bizim e, bir şey olmuş. Bize dördüncü sınıfız. O gün arkadaşlar bizim sınıftan Hatice diye bir kız var. Bir tane kıza şey olmuş. E, o bir tane erkek ona aşık olmuş.
Sonra biz işte e, sonra e, bizim benim kankam var, eşek sakısı yapmış. Tabii ki de bizim şeyde sınıf arkadaşımız inanmış. Ne yapsın? İnanmış çocuk. Şunu yapmış. Yapmış. Ondan sonra arkadaşlar e, şey olmuş. Çocuk e, ağlamaya başlamış. Dedik ağlama ağlama şudur budur. Yok hayır ağlamış arkadaşlar. Ondan sonra şunu bir yere çıksam ha. Ondan sonra arkadaşlar ağlamaya gitme ağlamış. Sonra bizim bütün erkekler tabii ki de ne yapmış? Sence arkadaşlar? Tabii ki de kanka şöyle yapsam bir saniye arkadaşlar. Evet. Ondan sonra işte ağlamaya başlamış falan filan. E biz de tabii ki de susturduk mu? Hayır. <gasps> O zaman o gün ya yarın da çocuk gelmedi. O yüzden. Arkadaşlar bizim arkadaşlar öyle korkunç şeyler anlatıyor ki arkadaşlar ben bir yere gidemiyorum bile akşamları. Arkadaşlar bakın arkadaşlar yorumlara yazdığınız şeyleri okuyor görüyorum ama ben yazamıyorum yani yazamıyorum. Ya yapamıyorum, neden bilmiyorum. İnşallah yaparım bir gün. Arkadaşlar bu ara hiç paranormal olay e, anlatan var mı? E, olan var mı yorumlarda yazsınlar. Sor videoları da çekiyorum lütfen. Abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar şimdi ee, işte nasıl desem, hiçbiriniz bir şeyden korkuyor musunuz? Mesela ben çok tarantuladan korkuyorum. Herkes korkabilir. Ama ben çok korkuyorum ya. Vallahi çok korkuyorum. Korkudan geberiyorum. Arkadaşlar. Böyle yapsak olmuyor. Hayır olmuyor ya. Arkadaşlar bu arada abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bir saniye şöyle yapsak. Ya niye olmuyor ya? Bu ne lan? Ma Aa ben bunu biliyorum. Evet. Hemen yukarı çıkana kadar ben çıkacağım. Hadi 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 hop. Hadi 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 hadi. Hop. Arkadaşlar bu öyle zor ki yarım saat. Bir de bunun arkadaşlar böyle duvardan diğer tarafa geçme vardı. Bunu tuturamıyordum. Niye duvar duvar içinde geçemiyor? Herkes bunu yapamaz. Bir saniye. Mavi mi oldu o? Aa renk değiştiriyor benim de.
Ya intihar et, <laughs> intihar. Ya aşama yüz on dört. Zamana. Ne oldu, ne oldu? Hoppa. Arkadaşlar bir tane geçirdiğiniz anı varsa bana lütfen yorumlarda yazın. Yani de vid arkadaşlar YouTube kanalı olan var mı? Arkadaşlar ben mesela benim de akıllı saatim var. Arkadaşlar ne oldu? Bu ne oldu? Neyse hayır. Ee, arkadaşlar ben neyse arkadaşlar videonun sonuna geldik. Like atmayı, like atmayı, abone olmayı unutmayın. Eğer yaşadığınız bir paranormal varsa onu çekeceğim. Eğer varsa bir kağıda yazıp çekeceğim. Çünkü arkadaşlar ee, arkadaşlar mecbur yani. Bir de arkadaşlar shorts videoları hani çok uzun olur ya. Ben o yüzden fazla çekemiyorum. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. İyi dersleriniz nasıl, dersiniz nasıl gidiyor bana yorumlarda yazın. Arkadaşlar kendinizi uzun hissetmeyin ya da sizin için biraz daha devam edeyim. Arkadaşlar kendinizi iyi hissedin. Yani anne, öğretmeniniz baskı veriyorsa annenize, ailenize falan söyleyin. Söylemeyi sakın unutmayın. Eğer arkadaşlar öğretmenden şiddet uğruyorsunuz hemen öğretmene söyleyin. Arkadaşlar bu ara e, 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 nasıl desem benim cuma günü mezuniyetim olacak arkadaşlar. Çok mutluyum. Bugün çarşamba, öbür, öbür gün olacak. Çok seviniyorum. Ben de çatal, plastik tabak, plastik kaş, kaşık, plastik çatal, plastik bardak getireceğim. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Ee, görüşürüz. Bay bay. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bye bye.